İçeri gelin peder. Babaannem de sizi bekliyordu.
Öyle mi? Her şey yolunda mı?
Evet peder, her şey yolunda.
Selam peder.
Selamlar.
Selam.
Lütfen şöyle buyurun.
Her şey yolunda mı Kalyani? Beni sabah erkenden aradın.
Evet, hayırlı bir işi neden geciktireyim? <laughs> Zaten yeterince geciktik. Sevgili torunumun veda törenini yapmaya karar verdim. Şimdi lütfen bize hayırlı bir gün söyleyin.
Tebrik ederim Kalyani. Bunun için iyi bir gün seçeceğim.
Torunumun veda törenini iyice hesapla, onun en hayırlı günde yapılmasını istiyorum.
Veda töreni için hayırlı bir gün buldum. Kadınlar Festivali günü. Veda töreni için en hayırlı gün.
Tanrı gerçekten bizim yanımızda. Kadınlar Festivali'ne ne kaldı ki? Sen ne diyorsun Basant, güzel değil mi?
Evet anne, neden olmasın? Bundan daha iyi bir gün olamaz.
Hadi oğlum git babana söyle. Pederin geldiğini haber ver.
Tamam babaanne.
<laughs> Evet, ben de dünürlerimize haber vereyim. O gün kırgın ve üzgün bir şekilde ayrıldılar.
Alo?
Alo, benim Kalyani.
Nasılsınız efendim?
Selamlar. Tebrik ederim. Sugna'nın veda töreni için karar verdik. Ayrıca tarihi de belirledik. Şimdi gelinizi evinize götürmek için hazırlıklara başlayın.
Bu bugüne kadar aldığım en güzel haber. Ama söylesenize, babası da bu kararından mutlu oldu mu peki? Onunla konuştuğumuzda veda törenine hiç yanaşmamıştı.
Hayır hayır, öyle bir şey asla yok, hayır. İstersen Bhairon'la kendin konuş. Bir saniye. Bhairon, Sugna'nın kayınpederiyle konuş.
Selamlar, nasılsın?
İyi, siz? Kalyani anne Sugna'nın veda töreni için tarih belirlediğinizi söyledi. Buna şiddetle karşıydınız. Merak ettim de kararınızı bir anda neden değiştirdiniz acaba?
Ee, aslında bu annemin kararıydı. Gelinini bir an önce evine göndermek istedi. Ben annemin kararına nasıl karşı gelebilirim?
Büyükler her zaman çocuklarının iyiliğini düşünürler. Bu iyi bir haber. Geç oldu ama en azından veda töreni için karar verdiniz. Tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim.
Kalyani anne karar verdiğine göre veda töreni için hazırlıklara başlayacağız. Az bir zaman var.
Evet.
Güzel bir haberim var.
Baksana Sumitra. Pedere vermek için biraz şeker getirsene kızım.
Tamam anne.
Anne, adliyeden bir arkadaşım var. Karısı pek iyi değilmiş. Bu yüzden biraz perişan halde. Onunla buluşacağım. Sumitra da tanıyor. O da gelip onlarla görüşmek istiyor. İznin olursa Sumitra'yı da götürebilir miyim?
Tamam, onu da götür. Hepimizin dostlarımıza karşı vazifeleri var. Onu da götür.
Anandi canım, gidip mutfaktan şeker getir.
Tamam anne, merak etme. Onları görüp döneceğiz.
Acele et Bhairon. Veda töreni için gün seçtik. Bu yüzden bir an önce hazırlıklara başlamanız lazım.
Evet anne. Tamam peder.
Peder, bundan sonrasını sana bırakıyorum. İhtiyaçların için bir liste yap ve listeyi oğlum Basant'a ver. Veda töreninde her şeyin yolunda gitmesi gerekiyor.
Hepinizin içi rahat olsun. Sen kararını verdin. Gerisi bizim sorumluluğumuzda. Kız zaten bu iş için uygun yaşta. Hem başka ne zaman yapacaksın ki?
Kesariya बालम आवो नी पधारो म्हारे दे देश जी पधारो म्हारे दे।
Kesariya Balamu Avo.